Merhaba değerli izleyiciler. Kanal 68 Televizyonu Haber Merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızdayız. İlk haberimizle başlayalım. Mersin'den Aksaray'a uyuşturucu taşıyan şahıs Aksaray Taşpınar yol kontrol noktasında yakalandı.
Aksaray İl Jandarma Komutanlığı, sorumluluk bölgesinde uyuşturucu madde kullanan, bulunduran veya imal ve ticaretini yapan şahısların yakalanarak adli mercilere teslim edilmesine yönelik kapsamlı çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Bu kapsamda Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda Aksaray İl Jandarma Komutanlığı'na bağlı Kom Şube Müdürlüğü ve Merkez İlçe Jandarma Komutanlığı ekiplerince uyuşturucu veya uyarıcı madde imal ve ticaretini yapan şahıslara yönelik istihbari çalışmalar yapıldı. Yapılan çalışmalar sonucunda HA isimli şahsın Mersin ilinden temin ettiği uyuşturucu veya uyarıcı maddeleri 52 plakalı araç ile Aksaray iline getirerek satış yapacağı bilgisi elde edildi. Söz konusu şahıs ve araç takibe alındı. Taşpınar yol kontrol noktasında araçta yapılan aramada 30 gram metamfetamin, 3 gram kubar esrar, 29 adet psikotrop hap ele geçirildi. Olayla ilgili HA isimli şahıs gözaltına alınarak işlemlerinin tamamlanmasının ardından çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine teslim edildi. Aksaray İl Jandarma Komutanlığı ekipleri vatandaşları zehirlemek isteyen zehir tacirlerine karşı titiz ve gayretli çalışmalarına aralıksız devam edeceklerini vurguladı.
Aksaray Tacin ve Kılıçarslan mahallelerinde meydana gelen evden hırsızlık olaylarının aydınlatılmasına yönelik Hırsızlık Büro Amirliği'nce uzun süreli kamera incelemeleri ve detaylı saha çalışmaları yapıldı.
Aksaray Tacin ve Kılıçarslan mahallelerinde meydana gelen evden hırsızlık olaylarının aydınlatılmasına yönelik Cumhuriyet Başsavcılığı'nın talimatları doğrultusunda Hırsızlık Büro Amirliği'nce uzun süreli kamera incelemeleri ve detaylı saha çalışmaları yapıldı. Yapılan çalışmalar neticesinde olayları gerçekleştirdikleri tespit edilen MA, GK, EK, AA ve MA düzenlenen operasyon sonrası yakalanarak gözaltına alındı. Yakalanan şüpheli şahıslar Emniyet Müdürlüğü'nce tamamlanan işlemlerinin ardından sevk edildikleri adli makamlarca tutuklanarak Aksaray Ceza İnfaz Kurumu Müdürlüğü'ne teslim edildi. Aksaray Emniyet Müdürlüğü ekipleri suç ve suçlularla mücadelemiz kararlılıkla devam edecektir dedi.
Aksaray'da kaçakçılık yapan iki şahıs yakalandı.
Aksaray Cumhuriyet Başsavcılığı emir ve talimatları doğrultusunda Kaçakçılık ve Organize Suçlarla Mücadele Şube Müdürlüğü'nce il genelinde kaçakçılık faaliyetlerinin önlenmesine yönelik çalışmalar yapıldı. Yapılan çalışmalar kapsamında tespit edilen bir çekicide ve bir ikamette yapılan aramada bir adet hava kompresörü, 2 adet sigara dolum makinesi, 5,5 kilogram paketli bandrolsüz tütün, 10 kilogram kıyılmış tütün, 150 adet kesilmiş bandrol ve 192.600 adet dolu makaron ele geçirildi. Konuyla ilgili OG ve CD hakkında 5607 sayılı kanuna muhalefet suçundan işlem yapıldı.
Havaların soğumasıyla birlikte araçlara kış lastiği takma zamanı geldi. Kış lastiği takarken nelere dikkat etmeliyiz haberimizde izleyelim.
12 milyar. 12 milyar değişecek acaba toplam.
Havalar soğudu, araçların kışlık lastik değişim zamanı geldi. Yanımızda yeni sanayi esnafı Necmi Özkanlı var. Evet. Araçların kışlık lastikleri değişim önemi nedir?
Değişim önemi araçların Aralık 1 ve Nisan 1 aralıkları zamanında kış lastiği takmak zorunludur. Bizim ilçemizde, ilimizde hava şartları kış ve sert geçtiği için yol tutmasında kış lastiği çok önem taşır. Yaz lastikleri hava soğudukça 6 derecenin altına düştüğü zaman sertleşme yapar. Sertleşme yaptığında yol tutması zayıflar. Kış lastiğinin önemi de 6 derecenin altında hava sıcaklıkları düştükten sonra kış lastiği takılması mecburidir. Çünkü ilimizin hava şartları sert geçer. Kışın sert olduğu için yol tutmasını sağlayan kış lastiğidir. Kış lastiği bunun için çok önemlidir. Araçlarda kullanılması çok önemlidir. Ticari araçlarda zaten ilimizde mecburidir. Bineklerde, hususi araçlarda da kullanıcılar tabii ki kendi can güvenliği, kazaya karşı takmaları kesinlikle mecburi kılıyoruz biz bunlara.
Fiyatı kaç liradan başlıyor?
Şimdi lastik fiyatı ebatlarına göre değişir. Şimdi 13, 14, 15 bu gibi ebatlar olduğu için her aracın lastik ebatı farklıdır. Ona göre fiyat aralığı her zaman değişir. Sadece şu anda bizim sabit bir fiyatımız var. Lastik araç değişimlerinde yazlık ve kışlık takma, sökme takmamız fiyatımız 600 TL.
Bunun bir cezası var.
Nisan'da Aralık 1 ile Nisan 1 arasında kış lastiği ticari araçlarda 5000 küsur lira diye bildiğim bir cezası var. Kış lastiği takmak zorunlu olduğu için.
Dört mevsim lastiklerine değinir misiniz?
Dört mevsim lastikler ilimizde çok tavsiye ettiğimiz bir lastik değil. Aşınması çabuk oluyor. Yazın ses yapıyor, kışın tam görevini yapmıyor. Bir karlı havalarda bir yolda tam tutumu sağlamaz. Dört mevsimi böyle ılık iklim yerlerde kullanmalar için o şekilde daha çok tavsiye ederiz.
Zincir, kışlık.
Kış zinciri her araçta zincir bulundurmak şartımız vardır. Bazı noktalarda misal Hasan Dağı zirvesine gibi çıkacak yerlerde ne kadar kış lastiği de olsa altında buzlanma olduğu zaman zincir takmak mecburidir. Bazı trafik kurallarında da her aracımızda kış lastiği bulunmak mecburidir. Zincir her zaman araçta bulunmasını tavsiye ederiz. Plastik klipsler var zincirin yerine ama onlar çok sağlıklı bir şey değil. Çabuk kopar. Ama bir de takmatik dediğimiz bir zincir çeşitimiz var. Onları çok önemli tavsiye ederiz. Takması çok basit. Eski serme zincirler gibi değil. Herkes takamıyor. Takmatikleri kolay taktığı için herkes takabilecek bir zincir olduğu için onları tavsiye ediyoruz. Şimdi kış lastiğini taktığımız zaman karlı havalarda tamam kış lastiği görevini görür ama gizli buzlanmada üzerine kar yağmıştır bir gün önceki o alan buzlanmışsa buzlu olduğundan dolayı kış lastiği tam görevini de orada görmez. Onun için zincir mecburi diyoruz zaten. Her araçta zincir bulunması lazım. Yani ben kış lastiğini taktım işte aracım çıkmadı kaldı dediğimiz noktada altında buzlanma olduğu için yolun o buz ne yapıyor? Üstüne kar tutuyor. Tekrardan yine buzlanmaya gidiyor. O anda ister istemez kış lastiği tam görevini görmez. Onun için o noktada zincir tavsiye ederiz. Zincir kullanmasını tavsiye ederiz. Bir de ikinci el lastiklerde kış lastiğinde genellikle bize çok soru sorulur. İkinci elimiz var mı diyerekten. Şimdi ikinci el lastiğimizi şöyle bulundururuz biz. Müşterimizden aracını satar bu şekilde devirini almış oluruz. Onun da tarihleri çok önemlidir. Yani lastiklerde tarih önemlidir. Misal bir 2005 senelik lastik tavsiye eder miyiz? Etmeyiz. Misal diyoruz biz bu 2 senelik lastik, bunu tekrar bir 2 sene daha kullanabilirsiniz. Bu şekilde ikinci el lastiklerimizi de bu şekilde tavsiye ederiz.
Bir lastiğin ömrü kaç yıl?
Bir lastiğin bizde terek ömrü 4 yıl terek ömrü vardır, 5 yıl kullanım hakkı vardır. Araç üzerinde 5 yıl kullanım hakkı vardır. Zaten genellikle müşterilerimizin bizde deposu olaraktan otel deriz biz buna. Lastik otelimizde olduğu için müşterimiz gelir, 6 aylık lastiği bizde durur, yazlığı sökeriz, kışlığı takarız, kışlığı söker, yazlığını takarız. Lastik otelinde bu şekilde durur. Ne yapıyor o zaman da yazlık kışlık kullandığından dolayı aracımızın lastik ömrünü uzatıyoruz zaten.
6 ay yazlık biniyor, 6 ay kışlık biniyor. Bu da lastiğinin ömrünü daha çok uzun kullanmasını sağlıyor.
Aksaray Belediyesi tarafından yürütülen Bilgihane Projesi, gençlere sağladığı eğitim desteğiyle büyük takdir topluyor.
Aksaray Belediyesi tarafından yürütülen Bilgihane Projesi, gençlere sağladığı eğitim desteğiyle büyük takdir topluyor. Eğitimde fırsat eşitliğini teşvik eden ve öğrencilere okul dışı eğitim desteği sunan bu proje, Aksaray halkının ve özellikle öğrenci ailelerinin beğenisini kazanıyor. Büyük Bölcek Mahallesi'nde yer alan Bilgihane, öğrencilere bilgiye erişim sağlamakla kalmayıp onların sosyal ve kişisel gelişimlerine katkıda bulunmayı da amaçlıyor. Aksaray Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer'in eğitime verdiği desteğin somut bir örneği olan Bilgihane Projesi, gençlerin akademik başarılarına ve kişisel gelişimlerine odaklanıyor. Merkezde matematik, fen bilimleri ve dil gibi temel derslerin yanı sıra öğrencilerin analitik düşünme ve problem çözme yeteneklerini geliştiren çeşitli eğitimler de sunuluyor. Başkan Dinçer projeye yönelik düşüncelerini, Bilgihane projemizle öğrencilerimizin başarılarına katkı sunarken onların sosyal hayatta da donanımlı bireyler olmalarını sağlamayı amaçlıyoruz şeklinde ifade etti. Bilgihane'de sürdürülen eğitim programları sayesinde öğrenciler okul derslerinde daha başarılı olurken aynı zamanda iletişim becerilerini de geliştirme fırsatı buluyor. Aksaray'da eğitim kalitesini yükseltmek amacıyla başlatılan bu proje, eğitimin yalnızca sınıf içi başarıdan ibaret olmadığını vurgulayan kapsamlı bir yaklaşımı benimsiyor. Başkan Dinçer, Bilgihane'nin eğitim desteği sunarken aynı zamanda gençlerin özgüvenlerini artıracak bir ortam sağladığını belirtti. Aksaray Belediyesi'nin bu projeye olan desteği şehrin eğitim altyapısının güçlenmesine katkı sağlarken gençlerin bilgiye erişimini kolaylaştırarak onları geleceğe daha donanımlı bir şekilde hazırlıyor. Başkan Dinçer'in eğitime yönelik attığı bu adımlar Aksaray'da eğitim fırsatlarını artırarak gençlerin başarı yolculuklarına önemli bir katkı sunuyor.
Şimdi sırada hava durumu. Haber merkezimiz tarafından hazırlanan haberlerle karşınızda olduk. Tekrar görüşmek üzere, sağlıcakla kalın.